Ben bu konuyu anlatamıyorum veya anlamıyorsunuz veya şer çok güçlü. Örneğin ahir zamanda bu ülkede merkezi bir trafo kurulacak. Merkezi, bütün dünyaya enerji verecek, hayat verecek bir merkezi trafo bu ülkede kurulacak. Ve bu merkezi trafoyu bilen, kuracak olan kişinin kim olduğu bilinmemesi gerekiyor. Çünkü niye? Çünkü o trafoyu kurulması demek aynı anda bütün Türkiye'de ve insanlığın birdenbire bir aydınlığa çıkıp kendi aslıyla, özüyle buluşup hakla buluşması gibi bir şey düşünün. Bu kısmı anlarsınız, tamam. Ondan sonra bu trafoyu kurulacağını işte din adamları biliyor, Yahudiler biliyor, bu ülkedeki gerçek din düşmanları, vatan hainleri biliyor. Ama bilmemeleri gerek. Olacak ya şu Adana'nın Buruk köyünde bir ameliyat meselesi oluyor. Fadime Nene'nin kalbi zahirde melekler vasıtasıyla çıkarılıp katılıyor. Adana Buruk köyü. Bu konuları araştırın da kalan bu zalimleri bizden uzak tutun, yoksa ne olduğunu şimdi anlarsınız. İnşallah anlarsınız. Ondan sonra babamı sıkıştırıyorlar ve babamdan bir sır öğreniyor. Diyor işte böyle böyle bir trafo kuracak bir oğlun dünyaya gelecek. Manevi bir ilmin nakliyle insanlar layık olduğu değerle buluşacak. İslam diniyle aynı anda İslam dininin güneşi, yani İslam'ın güneşi kainatı aydınlatacak ve dünya genelinde kan dökülmeyecek, zulüm olmayacak. Bir hayat taşıyan kablo bağlanacak. Ne yapıyorlar? Allah rızası için nereler yapsak bir servet harcayıp o merkezi trafoları patlatıyorlar ve dünya karanlığa bürünüyor. Türkiye'de dahil. Öbür türlü söyleyeyim. Mesela bir tane hidroelektrik santrali bozulduğunda, herhangi bir sızma olduğunda ne yapıyor? Oradan radyasyon yayılıyor. O çevredeki nerede hayat bitiyor. Önce o çevre bitiyor. Bu ülkede yaptıkları için önce bu ülkede hayat bitmeye başlayacak. En fazla bu ülke çökecek, en fazla bu ülke yok olacak. Bu sır gizlenmemiş olsaydı, bu gizlenen sırrı öğrenmemiş olsalardı Allah rızası için yaptığımız yerleri dağıtmayacaklar, bilmeyeceklerdi. Ve ne olacaktı? Orada bir şeyler yaptıkça sizin layık olduğunuz değerle buluşturan bir mekanizma çalışacak. Herkes teneke Reşat altın olmaya başlayacak. Sizin çalınan güçlerinizi çalamayacaklar. Bir kalkan sizi korumaya alıyor. Aynı anda dünya genelinde büyük bir güç oluşacaktı. İmandan yana ve bu ülkedeki zalimlerin tepesine bir yumruk gibi ineceklerdi. Yani siz oradasınız, sizi çalıyorlar. Sizin güçlerinizi, geleceğinizi, istikbalinizi, dünyanızı, ahiretinizi yok edenler bu ülkede. Hani konuşmalarda diyorum ya, bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynayanlar, arkasına diyorum işte dünya çökecek, virüs şu bu, hepsi bahane. O güç çalınıyor. Tek Türk milletinin değil, Kürt milletinin değil. Bütün insanlığın gücünü çalıyorlar ve insanlığı yok ediyorlar bu ülkede. Ve bu sırrı öğrenmemiş olsalardı, tekrar söyleyeyim, Cenab-ı Allah'ın emriyle güçlenecektik. Bunların tepesine bir yumruk gibi inecek olan yine sizdiniz. Örneğin diyorlar doğuda, batıda kayaların oğlu çıkacak. Bu bir görüştür. Dediğin doğru. Peki kayaların oğlu öncelikle kendi hakkına sahip çıkması lazım. O güçle bütünleşip sonra kayaların oğlu olsun. O bir görüştür. Örneğin MHP dünyayı kurtarıyor, AKP dünyayı kurtarıyor, şeyhler, kutuplar dünyayı kurtarıyor. Bunlar görüştür. Ya kendi gücüne sahip çıkamayan, kendi emanetine sahip çıkamayan, kendi yok olmasın diye başkaları bir merkezde gayret gösterirken o merkezin yokluğu zaten bütün Türk milletinin ve insanlığın yokluğu. Bu zalimler bilerek yapıyor. Bu paylaşımları yapmamın nedeni, kalan giden gitti, neyi kurtarabilirsek bu ülkede. Örneğin Hatay'ın Erzin ilçesinde 10 tane Müslüman gelse, kendi haklarına sahip çıksa bu zalimler orayı dağıttırırken oradakilerin bütünü görüntü. Savcılık biliyor, askeriye biliyor, hepsi bir görüntü. Hakikatte siz kendi haklarınıza sahip çıkmak zorundasınız. Çünkü her şey boyumuzu aştığı için. Yani bu paylaşımları yapıyorum. Ne? Örneğin siz çözemediniz ya. Çözemediniz. Herkesin farklı farklı güçleri var. Hiç kimse bir değil. Kiminin hafıza kartı 1 GB, kiminki 10 GB, kiminin 100, kiminin de 1000, kiminin de merkezi bir trafo düşünün, sistem. Sistem çöktü diyorum ya. Tekrar söyleyeyim, bu sırrı babamdan öğrenmemiş olsalardı Allah rızası için bir şeyler yapacak ve Cenab-ı Allah'ın emriyle bir yumruk gibi bunların tepesine inecek olan sizdiniz. Yok eden de sizsiniz, yok olan da sizsiniz. Zaten paylaşımlara bakarsanız şimdiye kadar çözmüş olmanız lazım. Hatay'ın Erzin ilçesine dünyanın en büyük utanç dosyası diyorum. İnsanlığı yok eden yine sizsiniz, yani hepiniz. Ama faturanın en büyüğü Türkiye çıkıyor. Keşke bu dilekçeyi vermek zorunda kalmamış olsaydık. Oradaki o basit olayı bahane edip bir kıvılcımı başlatacağız. Herkes kendi yenen haklarına, kendi yok edilen güçlerine sahip çıkacak. Onunla kalan ne yapabildiyse.